Şey yapmıyor. Belki ben iyi hatırlamıyorum. Belki kendisi iyi hatırlamıyor. Evvela dahiliye vekili aradı, konuştu zannederim. Ondan sonra benimle konuştu.
Kim olursa efendim, onun, onun da ehemmiyeti yok. Şimdi asıl şöyle muayyen noktalar tespit edelim.
Evet efendim. Evet beyefendi.
Partinin Kayseri'deki kongrenin durdurulması ve yapıl, yapılmaması sizin emrinize müstenittir diyor.
Beyefendi, e, şimdi benim emrim
Kayseri'ye sokulmaması, Himmetli'de de trenin durdurulması sizin emrinize müstenittir diyor.
arz edeceğim beyefendi.
E, buna da başlayacağız. Yoksa e, dahiliye vekili şöyle, gece vakti şöyle, bu, onlar karışık.
Evet.
Nirengi noktalarını bulacağız, seçeceğiz değil mi efendim?
Beyefendi arz ediyorum.
Evet.
Evvela bidayet-i emirde bendeniz tamamıyla normal telakki etti.
Evet. Mesela sizin de izahlarınız birbirini tutmuyor. Geçen gün yüksek soruşturmada ki oku, ifadenizi okuyoruz, başka çıkıyor. Her anlatışta biraz daha başka oluyor.
Beyefendi her anlat...
Mesele nedir? Mesele partinin, parti kongresinin kimin tarafından durdurulduğu, Kayseri'ye kimin İnönü'nün sokulmaması emrinin kimin verdiği, Himmetli'de de trenin kimin emriyle durdurulduğu, Yeşilhisar'a girmesin diye kimin, girmesin ve dönsün diye kimin emri verdiği, bu, buralar.
Beyefendi bir taraftan dahiliye vekili görüşüyor. Bir taraftan ben görüşüyorum. Bir taraftan hükümet kararıdır diye vali naklediyor. Bir hükümet toplantısı ve bir hükümet kararı bahis mevzu değil. Mesul vekil olan dahiliye vekilidir.
Evvela sizinle konuştum diyor. Ve evvela sizinle konuştuğunu söylüyor.
Evet beyefendi.
Zaten dahiliye vekili de, Müntehir Namık Gedik de, Medeni Berk de sizin adınıza, sizin namınıza hareket ediyor.
Bendeniz
Kendi kendine değil ya.
beyefendi bu böyle bu böyle bu böyle telakki edilemez.
Anlatın isterseniz. Buralara cevap vermek lazım. E işte, söyledi, şimdi yanınıza söyledi.
Bir defa şu noktadan şu noktadan e, arz etmek isterim. Şu noktayla izah etmek isterim ki Ankara'ya gelinceye kadar daha evvelden, çok evvelden haberdar olduğum halde tamamıyla e, tabii telakki ettim ve katiyen e, şey yapmadım.
Peki Ankara'da başlasın. Ankara'da başlasın. Sizin temasınız Ankara'da başlasın.
Evet efendim.
Duymuyor, değil diyor. O emirler onun, onun emri olmuştur diyor.
Beyefendi şimdi şeydeki Himmet Dede'nin arz ettiğim gibi Himmet Dede'nin istasyon olduğunu ve orada tevkifi lazım geldiğini kat'i...
Ha. Biraz müsaade buyurun. Diyorsunuz ki Himmet Dede'nin istasyon olduğunu dahi bilmiyorum diye defaatle söylediniz.
Evet.
Bunu şuna getirmek istiyorsunuz. Ben o kadar bu meseleyi bilmiyorum ki, benim bu mesele hakkında vukufum o kadar yok ki hatta Himmet Dede'nin bir istasyon olduğunu dahi bilmiyorum demesine getiriyorsunuz. Himmet Dede'nin istasyon olduğunu bilseniz ne çıkar, bilmeseniz ne çıkar. Tren Himmet Dede'de dursun veya dağın başında gayri muayyen, muayyen olmayan
Bir cümleyle bitiriyorum. Müvekkilim on sene bu memlekette başvekillik etmiştir. İyi, kötü, her neyse bir vazife ifa etmeye çalışmıştır. Fakat yere düşmekle cevher sakıt olmaz kadri kıymetten. Bu kadar taarruzatıyla.
Halbuki Cumhuriyet kurulalı beri ilk Müslüman başvekil olduğu ağızlarda sakız ve radyolarda türkü haline gelmişti. Buna inananlar da vardı. Onun halis Müslüman olduğunu söyleyenler vardı. Bizzat kendisi bu inanışı ayakta tutmak gayretiyle mevlütler okutuyor ve sık sık ziyaret yerlerinde görünüyordu. Şimdi adını halis Müslümana çıkaran bu başvekilin evliyken ve yetişkin çocukları varken sanatkar diye koruması ve hatta saygı duyması gereken bir evli kadınla yıllar yılı zina etmesi ve bu yetmiyormuş gibi başka evli kadınları hem de devletin mühim mevkilerinde vazifeli şahısların karılarını metres tutması yakışır mı?
Şimdi İnönü'yü ne vakit himaye ettiniz? Ya benim bildiğim, benim de şahsen böyle takip ettiğime göre İnönü hiçbir zaman himayeye muhtaç duruma düşmemiştir.
Efendim, lütfen.
Yani ne vakit himaye... Yapmayın. Susalım efendim. Ya, hatta himaye ettim diyorsunuz. Ne vakit himaye ettiniz? İnönü'yü ne vakit himaye ettiniz? Yani himaye edecek duruma bir defa başvekilken iktidar kendi elinde.
Başvekil.
Ondan sonra da hiçbir şeyden yılmadan mücadele etmiştir. Bunu da tarih huzurunda.
Bu, bu dediğim, bu dediğim, bu dediğim, bu dediğim Atatürk devrine ait olan bir keyfiyettir.
Değil mi efendim?
Ona cevap veriyorum. <clears throat> Bunlardan.
Hayır, yani himaye, himaye muhtaç duruma düşmemiştir. Doğrusunu söylemek icap ederse. İktidardan düştükten sonra da sözünü söz altında kalmamış, sözünü çekmemiş. Fakat diye evvelki oturumda söylediğim gibi nezih olmayan tek kelime ağzından çıkmamış, mücadelenin parlak bir numunesini vermiştir. Bunu da böyle söylemek icap eder.
Ben muhalefet zamanına, muhalefet zamanına temas etmedim bunu, bunu söylemekle.
Yani himaye ettim yok, himaye ettim, himaye ettim fazla.
Daha evveline ait olan şeyi söyledim.
Hatta himaye ettim fazla. Başka diğer sanıkların diyecekleri şehadete karşı yok.